Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik videolarına Fatma Hocam'la beraber devam ediyoruz. Fatma Hocam, bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Bu videoda tam sayılarla çarpma işlemi yapacağız. Bu çarpma işleminde pulları kullanacağız, sayı doğrusunu kullanacağız ve artık onlar olmadan da çarpma işlemi yapabileceğiz.
Pullarla başlayalım bakalım.
Evet, pullarla çarpma işlemi nasıl oluyor? Şimdi artı 4 çarpı artı 2 işlemini sayma pulları ile modelleyelim dedim. Tamam, bu modelleme işlemini yaparken artı dediğimde sıfırdan başlayarak sağ tarafa doğru pozitif sayılarla toplama işlemi yapacağım. Artı 2'yi kaç kez toplayacağım? Bu kaç kez toplayacağımı gösteriyor.
4 kere.
4 kez toplayacağım. O zaman artı pulu yapıyorum her birine. 4 tane artı 2 yapacağım. Yapıyorum. Evet. Şimdi bu 4 tane 2 pulu topladığım zaman toplamda kaç pul olacak bakalım. 4 tane 2 pulu topladığımda toplamda arkadaşlar 8 pul olduğunu görüyorum. O zaman diyorum ki artı 4 ile artı 2'nin çarpımı ne olacak?
Artı 8.
Artı 8 olacak. Bu modellemekte sıkıntı yok. Artı pullarda.
Yani 4 defa şu 4 tane bu kareyi dikdörtgeni 4 düşünerek 4 defa ikişer pul çizerek toplam 8 pula ulaşmış oluyoruz.
Evet. 4 taneyi topluyor.
Evet.
Evet.
Basitmiş gibi görünüyor başlangıçta. Bakalım ileride neyle karşılaşacağız.
Güzel. Şimdilik bir sıkıntımız yine yok. Bu sefer de diyor ki 3 defa diyor eksi 7 toplayacağız. Yani 7 tane eksi pulu yapacağım. Bunu 3 kez tekrar edeceğim. Bunları toplayacağım. Sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Topladığımda ne oldu? 3 tane eksi 7 pulunu topladığımda, evet biraz uzun olacak ama 21 tane eksi pulu bulacağım.
Sizler için arkadaşlar tek bir sayfada hocamız 21 tane eksi <laughs> 21 çarpı 2 42 <laughs> kaç tane yapıyor hocam? Benim matematik gitti.
42.
42 tane eksi pulu yapmış oldu. Kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. <laughs> Bıkmadan usanmadan. <laughs>
Devam ediyorum. Evet, 21 tane eksi pulumuz oldu arkadaşlar.
Bu arkadaşlar çarpma işleminin pullarla gösterilmiş hali, modellenmiş hali.
Evet, yine şuraya yazalım. Artı 3 çarpı eksi 7 ne oldu? Eksi 21 oldu. 21 tane eksi pulum var. Peki.
Bu da basitmiş gibi görünüyor.
Evet, şimdi olay burada. Şimdi arkadaşlar eksi 3 ile eksi 4'ü çarpmam gerekiyor. Burada eksi olduğunda bu şu demek.
Nötr bir kutum var. Yani sıfır olan bir kutum var burada. Bu kutu sıfır.
Hı hı. Hı hı.
Peki hatırlayın. Artı pulum vardı, eksi pulum vardı. Peki 1 artı 1 eksi pul yan yana gelirse ne oluyordu? Nötr oluyordu.
Nötrleşiyordu.
Şimdi bu kutu nötrse ben bunun içine eşit sayıda artı eksi pulları yazabilir miyim?
Evet.
Yazabilirim. O zaman buraya yapıyorum şimdi. Dörtlü grup yapacağım. Kaç tane? 3 tane.
3 defa.
Evet. Eksi pulum, artı pulum, eksi pulum, artı pulum, eksi, artı, eksi, artı. Devam ediyorum. Eksi, artı, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, <laughs> tamamdır.
Bitince bana haber verin hocam.
Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Evet. Şimdi sıfırdan çıkaracağım. Sıfırdan eksi 4'ü 3 defa çıkarmam gerekiyor. Eksi 4, eksi 4. Çünkü eksi diyor. Sıfırdan çıkarıyorum.
Hı hı.
Eksi 4. Yani aslında yapacağım işlem bu mu?
Evet. Çünkü çıkartacağım sürekli.
Evet. Evet. Şimdi o zaman eksi 4'leri çıkarmam mı gerekiyor? Bakın. Şöyle yapalım. Bunu çıkartıyorum. Birinci eksi 4'ü çıkarttım.
Geriye artı 4 kaldı.
Evet. İkinci eksi 4'ü çıkarttım.
Artı 8'i çıktı.
Evet. Bir tane daha 4 tane eksi pulunu çıkarttım. İşlemin sonucunda ne kaldı bana geriye?
Artı 12.
Evet. 12 tane artı pulu kaldı. Şimdi bunları çiziyorum.
3 defa eksi 4 yazıyorum. Yani nötrlüyorum çünkü daha doğrusu. Sonra eksilerini çıkardığım zaman geri bana artılar kalıyor.
Evet. Evet. Şimdi yani eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığım zaman sonucum artı 12 oluyor. Şimdi bunu işlemde görmeye kalkarsam da şöyle göstereyim. Eksi eksi 4 ne olur? Artı 4.
Artı eksi ile eksinin çarpımı artı arkadaşlar.
Evet. Artı 4. Artı 4. Gerçekten de sonuç artı 12. Ve biz bunu pullarla bu şekilde modelliyoruz.
12 oluyor.
Yani başında eksi olması demek sıfırdan 3 defa eksi 4'ü çıkar demek. Eksi olması demek. Artı olduğunda sıfırın üzerine topluyorduk. Ama eksi olduğunda çıkartıyoruz. Onun için sonucumuz ne oldu? Artı oldu.
Artı oldu.
Peki sayma pulları ile modellenen işlemleri bulmamız isteniyor. Birinci işlemimizde bir sıkıntı yok. 2 tane var. Doğru mu? O zaman evet artı 2 çarpı eksi 2 grubundan 2 tane.
Ve eksi 2 tane var.
Evet artı yine artı 2 ile eksi 2'yi çarpmışım ve sonuçta eksi 4 olmuş. Bunda sıkıntı yok.
Hı hı.
Bir sonrakinde ise az önceki yaptığımız işlem gibi bakın. Nötr bir kutuyla başlamışım. O zaman nötr bir kutuyla başladıysam ilk yazacağım sayı eksi.
Eksi.
İşlemi kaç defa yapmışım? 3 defa yapmışım.
3 defa.
3'ü yazıyorum. Sonra şimdi kaçı çıkartıyorum buradan? 3 defa artı pulu çıkartmışım.
Artıları çıkartıyorsunuz.
5 tane artı pulu çıkartmışım. Ve sonuç olarak ne olmuş?
Her seferinde 5 defa artı pulu çıkarmışsınız, evet.
Evet. Sonrasında da 15 tane eksi pulum kalmış. Yani eksi 3 ile artı 5'in çarpımının eksi 15 olduğu modellenmiş.
Şu en baştaki nötr kutuyu bıraktığımız zaman anlamalıyız ki bu baştaki çarpan, yani tekrarlayacağımız sayı eksi.
Eksi. Evet. Kaç defa tekrarlayacağımızı belirtiyor çünkü ilk çarpanımız eksi olduğu için.
Hı hı. Ok çekerek aslında gösterelim. Bu bunu anlatıyor gibilerinden.
Evet, nötr olduğunda sıfırdan çıkarmayı başlıyorum. Ya bu sıfır.
Hı hı.
Bunu unutmuyoruz.
Hı, 0.
Sıfırdan yapmaya başladığımız için.
Anladım.
Çünkü içine 15 tane artı 15 tane eksi pulu koysam da toplamda benim bu kutumda ne var şu anda? Sıfır var.
0 var.
Artı 5'leri çıkarttığım zaman geriye ne kalıyor?
Eksi 5 kaldı.
15 tane eksi pul kalıyor.
Hı hı.
Peki sayı doğrusuyla nasıl göstereceğim bu çarpma işlemini?
Hı hı.
Şimdi birincisi neydi? Kaç defa tekrarlayacağımı gösteriyordu. 4 defa tekrarlayacağım. Hangi işlemi tekrarlayacağım? Artı 2 işlemini. Yani 2 gittim, 2 daha gittim, 2 daha gittim, 2 daha gittim. Ne yaptım bakın? 4 kere tekrarladım. Artı 2 birim ilerleme işini 4 kere tekrarlamış oldum. O zaman sonucum ne olmuş oldu? Sıfırdan başlamıştım. Artık neredeyim? 8'deyim. Yani artı 4 ile artı 2'nin çarpımı artı 8 oldu.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bu dediniz ya birinci rakam kaç defa olayı tekrarlayacağımızı gösteriyor.
Evet.
Yani çarpan. Bu da çarpılan. Biz bunları yer değiştirsek
Evet. Yer değiştirsek ikisi de aynı işaretli olduğunda sonuç değişmiyor.
sonuç değişmiyor.
Kaç defa tekrarlayacağım?
Sonuç değişmiyor. Ne yapıyoruz o zaman biz? 4 4 gidiyoruz iki kez. O zaman sadece tabloyu şeyi değişik göstermiş oluyoruz ama aslında sonuç aynı.
Evet. Belki bunu bir sonraki videoda çarpma işleminin özelliklerinde bahsederiz bundan.
Ben sabırsız davranıyorum. Her seferinde size erken erken soruyorum galiba bu tarz şeyleri. Hadi bakalım.
Olsun, bir sonraki videoda cevaplayabiliriz bu soruyu.
Tamam. Belki bir öğrencimizin aklına da bu gelmiştir. Acaba bu da olur mu diye benim de aklıma geldi. Paylaşmak istemiştim. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Şimdi bu soruda ise 5 defa eksi 2'yi toplayacağım.
Hı hı.
Eksi 2 neydi? Sol tarafa doğru işlem yapıyordum.
Sol tarafa doğru. Sıfırdan sola doğru.
Evet. Eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 2. 5 defa tekrar ettim.
Hı hı.
Sıfırdan çıkmıştım yola. Artık eksi 10'a geldim. Yani artı 5 ile eksi 2'nin çarpımı neye eşitmiş? Eksi 10'a eşitmiş.
Ve biz bunu sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyoruz.
Evet, sayı doğrusunda göstermiş olduk.
Şimdi yine geldik eksi ile eksinin çarpımına.
Hı hı.
Başında eksi olması demek ne demekti? Sıfırdan çıkaracağım demekti.
Çıkaracağım.
Eksi 4'ü 3 defa çıkaracağım. Az önce yapmıştık hani. Sıfırdan eksi 4'ü 3 defa çıkaracağım. Eksi 4'ü 3 defa çıkaracağım. Peki ne demiştik? Eksi eksi 4 ne olmuştu? Artı 4. Eksi eksi 4 ne olur? Artı 4. Eksi eksi 4 artı 4. O zaman artı 4'ten kaç kere ilerleyeceğim? 3 kere ilerleyeceğim.
3'te.
Sıfırdan başladım. 4 nerede? Burada. Sonra 4'ten 8'e gelecek. 8'den de 12'ye. Yani sıfırdan başladım ve işlemim 12'de bitti.
Hı hı.
Eksi 3 ile eksi 4'ün çarpımının artı 12 olması böyle oluyor arkadaşlar.
Peki bu tabloda aynı zamanda artı 3 ve artı 4'ün çarpımıyla da aynı bir tablo, benzer bir tablo çizmiş oldunuz.
Evet.
Peki bu tabloyu verdiğin zaman biz bunun eksi 3 ve eksi 4'ün çarpımı olduğunu yoksa artı 3 ve artı 4'ün çarpımı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz?
Ayırt edemeyiz. Onu bize başta vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama ben size şöyle söyleyebilirim. Hani bu eksi ile eksi çarpımının artı olduğuyla ilgili nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi eksi 3 ile ilk önce şunu yapayım ben size. 2 ile 4'ü çarpayım. 2 ile 4'ü çarptığımda ne olacak?
8,
8. Peki 2 ile 3'ü çarptığımda ne olacak?
6,
6. 2 sabit kalıyor. Diğerini azaltıyorum bakın.
tamam.
2 ile 2'yi çarptım. 4. 2 ile 1'i çarptım. 2. 2 ile 0'ı çarptım. 0. Şimdi negatiflere geçiyorum bakın.
Hı hı.
Örüntüm devam ediyor. Burada bir örüntü oluştu bakın. İkişer ikişer azalıyor.
Hı hı.
2 ile eksi 1'i çarptım.
Eksi 1 çarpı.
Eksi 2. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4.
Eksi 4.
2 ile eksi 3'ü çarptım.
Eksi 6.
Eksi 6. Yani bir pozitif sayıyla bir negatif sayıyı çarptığımda eksi oluyor. Bundan daha sonra bahsedecektim.
Hı hı.
Şimdi aynı işlemi şöyle yapalım. Mesela eksi 3 ile 2'yi çarpmaya başlayalım. Şurada eksi 3 ile 2'yi çarpıyorum. Eksi 6. Eksi 3 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 3. Eksi 3 ile 0'ı çarpıyorum. 0.
0.
Eksi 3 ile örüntüm devam ediyor. Eksi 1'i çarpıyorum. 3. Bakın azalıyor çünkü sırayla.
Pozitif.
Evet burada bak eksi eksiye geçtiğim halde ne oldu artık artıya geçmiş oldu.
Evet.
Pardon eksi 6 eksi 3 0 artarak devam ediyor. Şimdi eksi 3 ile eksi 2'yi çarptığımda ne olacak? 6. Eksi 3 ile Eksi 3'ü çarptığımda ne olacak? 9. Bakın eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığımda da ne oldu? 12 oldu. Şimdi bunların aralarındaki şeye bakarsam bu eksi 6'dan eksi 3'e artı 3, artı 3, artı 3 artmaya devam ediyor. Çarpımı azalttığım halde eksi olduğu için artmaya devam ediyor sonuç. Onun için eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığımda artı 12 buluyorum. Yani eksi ile eksinin çarpımının artı olması buradan geliyor.
Buradan geliyor, anladım.
Evet. Şimdi sayı doğrusunda gösterilen işlemleri bulalım. Burada sizin dediğiniz gibi yapalım hocam. Normalde benim bunu görünce ilk aklıma gelen şey 5 kere tekrar edilmiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere tekrar edildiği için artı 5'i yazdım. 5 kere hangi işlem tekrar edilmiş? 2 birim ilerlemesi tekrar edilmiş.
Hı hı.
Artı 5 ile artı 2'yi çarptığımda sonucun 10 olduğu modellenmiş diye düşünüyorum. Ama sizin dediğiniz gibi dikkat edersek ne yapıyorduk? Eksi ile çarptığımda da yön değiştirmiyor muydu? Yani ilk sayım eksi olduğunda.
Hı hı.
O zaman ben burayı eksi 5 ile başlarsam ne olması gerekecek o zaman? Eksi 2 ile çarpmam gerekecek ki sonucum 10 olsun.
Eksi 2. Yani bunun artı mı eksi mi olduğunu bu şuraya bakarak anlayamayız. Bize verilen verilere bakmamız lazım, değil mi hocam?
Ya normalde bunu sormuyorlar hocam.
Hı.
Yani öğrencimiz böyle bir şey gördüğünde şunu yazması yeterli.
Artı olarak değerlendirsin.
Evet.
Güzel.
Şimdi burada ise 3 kez tekrar edilmiş. 3 kez tekrar edildiği için artı 3 yazdım. Peki 3 kez tekrar edilen ne? Eksi 3 birim.
Hı hı.
Artı 3'te eksi 3 çarpılmış. Sonucum eksi 9 olmuş.
Eksi 9 olmuş. Hı hı.
Sıfırdan başlamış, eksi 9'a gelmiş.
Evet.
Şimdi tam sayılarla çarpma işlemi yaparken işaretlerden bahsedeceğim burada.
Hı hı.
Tam sayılarda çarpma işlemi yapılırken sayıların mutlak değerleri çarpılır. Çarpma işlemini biliyorsanız, çarpım tablosunu biliyorsanız çarpma işlemini yapabilirsiniz.
Hı hı.
Önemli olan artısı eksisi.
Güzel. Çarpım tablosunu kim bilmez? 2 kere 2 5 yapar.
Değil mi arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Çarpımın işareti ise çarpılanların işaretine göre belirlenir. Tamam. Sayılar aynı işaretli ise çarpım daima pozitiftir arkadaşlar. Artıyla artıyı çarparsanız sonuç artıdır. Eksiyle eksiyi çarparsanız sonuç yine artıdır. Yani işaretler aynıysa sonuç artı olacak, pozitif olacak.
Hı hı.
Peki sayılar farklı işaretli ise ne olacak? Artı ile eksiyi çarpıyorsam eksi, eksiyle artıyı çarpıyorsam yine eksi olacak.
Eksi. Eksi sonucuna varırım. O zaman ne yapıyoruz? Aynı işaretli olanların sonucunun pozitif olduğunu, farklı işaretli olanların sonucunun negatif olduğunu aklımızda tutuyoruz ve hiçbir zaman bırakmıyoruz aklımızdan.
Söylüyoruz.
<laughs> Evet, unutmuyoruz.
Unutmuyoruz kesinlikle. Peki burada biraz işlem yapacağız arkadaşlar. Çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulacağım.
Hı.
Çarpma işlemi yaparken şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce işarete bakarsınız. Artı ile artıyı çarpıyorsunuz.
Sonuç pozitif.
Artı. Evet. 7 kere 6 ne yapar zaten? 42.
42.
Onu yazıyoruz. Eksi ile eksiyi çarpıyorum. Sonucum pozitif olacak.
Pozitif.
8 kere 7.
56.
56. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Sonucum negatif olacak, eksi olacak.
Eksi
9 kere 8 ne yaptı?
72.
72. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Sonucum eksi olacak, negatif olacak. 7 kere 5, 35. Burada ise 2'den fazla sayının çarpımından bahsettim. Sırasıyla çarpma işlemlerini yapıyoruz. Hepsi çarpma zaten. Devam ediyorum. Eksi 2 ile artı 3'ü çarptığımda eksi ile artıyı çarptım. Eksi 2 ile 3'ü çarptım 6. Şimdi eksi 6 ile eksi 4'ü çarptığımda eksi ile eksiyi çarpıyorum.
Sonuç artı çıkacaktır.
Artı 6 kere 4 de ne yapacak arkadaşlar? 24 olacak. Çarpma işleminde eksilere artılara dikkat ediyorum. Evet, son olarak bir tablo hazırlayıp onunla ilgili bir soru çözeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bir çarpım tablosu hazırlanmış. Tabloda çarpma işlemleri yapılacak. Satırlarda ve sütunlarda sayılarım var. Mesela bu kutuyu bulmak için ne yapacağım? Eksi 3 ile 6'yı çarpmışım. Ne bulmuşum? Eksi 18.
Şimdi gerçi öğrenciler 7. sınıf değil mi? Tablo okumayı falan biliyorlar.
Evet.
Arkadaşlar bu sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? Bu taraftan bu tarafın yukarıdan aşağı ve soldan sağa gittiği zaman kesiştikleri noktaya bakıyoruz. Ona göre birleşmelerini sağlıyoruz yani.
Evet, yani eksi 18'i 6 ile eksi 3'ü çarparak bulduk.
Hı hı.
O zaman ben B sayısını nasıl bulacağım arkadaşlar? 6 ile 2'yi çarpacağım.
Hı hı.
6 çarpı 2 bana B sayısını verecek. B sayısı neymiş o zaman?
12.
12. Peki A sayısını bulurken ne yapacağım? Eksi 1 ile eksi 3'ü çarpacağım. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım.
Hı hı.
Artı 1 ile 3'ü çarptım. 3.
Hı hı.
Peki C sayısını bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Eksi 4 ile 5'i çarpacağım. Eksi 4 ile 5'i çarpıyorum. Eksi ile artıyı çarptığımda sonuç ne olacak? Eksi. 4 kere 5 ne olacak? 20. Eksi 20 oldu. Yani burada şuna dikkat ediyorum. C'ninkinleri, C'yi bulmak için eksi 4 ile 5'i çarptım. B'yi bulmak için ne yaptım? 2 ile 6'yı çarptım. A'yı bulmak için ne yaptım arkadaşlar? Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptım. Benden A, B, C toplamını istemiş. Yazıyorum. 12 artı 3 eksi 20 toplamını istemiş. 12 3 tane yaptı? 15.
15.
Artı 15 eksi 20 de ne yapıyorduk arkadaşlar? Büyükten küçüğü çıkartıp büyük olan işaretini koyuyorduk. Eksi 5.
Hı hı. A artı B artı C sonucunu eksi 5 bulduk.
10 bulduk. A artı B artı C. Cevabım eksi 5.
Evet arkadaşlar, Fatma hocamız matematikte doğal sayılarla çarpma işlemini bize önce pullarla sonra sayı doğrusunda gösterdi. Sonra da arkadaşlar çarpmadaki işaretlere göre sonucun pozitif mi negatif mi olacağından bahsetti. Kendisine teşekkür ederiz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.